Videomuza geçmeden önce hatırlarsanız dün bir çekilişimiz vardı ve onun sonuçlarını bugün <clears throat> sonuçlayacağız. Hemen bakalım. Ses geliyorsa da kusura bakmayın. İberkay Dündar. Ee, kendisi benim arkadaşım, o kazanmış. Tebrikler. Ee, arkadaşlar daha da böyle fazla çekiliş istiyorsanız sadece kanala abone olup ve video like atmayı unutmayın. Şimdi inanmayanlar belki olabilir. O yüzden ben sizin şimdi ön, e, gözünüzün önünde Robux'u atacağım. Tabi açılırsa. Hemen şuradan Banner'dan para atabiliyoruz. Buraya basıyoruz. Grupta var mı? İberkay Dündar. İşte grubumuzda var. Hemen Robux'u atıyoruz. Olmadı. Atıyoruz. E, Robux'umuzu attık. Daha da böyle fazla çekilişler istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim.
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting.